Evet arkadaşlar, yakmayla resim yapıyorum. Gördüğünüz gibi bir köy resmi çiziyorum. Bunu bugün öğrendim. İlk defa yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi ilk önce resmi ahşabın üzerine çizdim. Bu deneme tabi. Ondan sonra ağacın üzerine yapacağım. Daha kalın bir ağaca yapıp evime asacağım. Gördüğünüz gibi iki tane köy evi, bir köy odası, pin var, ocaklık var, kuyu var. Kuyun başında bir kova var. Şimdi bu resmi tamamen yakacağım böyle. Eğer bu denemem güzel olduysa bir ağacın üzerinde yapacağım. Kalın bir ağaç ee, tablosunda yapacağım. Daha güzel, daha görsel olacak. Şimdi şuralar da tamamen boyanacak. Burası güzel bir köy resmi olacak. Buraya ben çizdim ilk önce bunu ahşaba. Çizdikten sonra boyamaya başladım. Şey boyamaya demişim, yakmaya başladım. Gördüğünüz gibi yakma usulü. Yanıyor, duman çıkıyor. Mesela orada bir taş oldu diyelim ki. Hafif şöyle bir şey yaparsak oraya bir taş koyduk mesela. Bu şekilde. Şimdi şuralar boyanacak. Bu şekilde bir resim olacak.